Selamlar herkese. Discover Play kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 tane kasa açacağız. Hedefimiz kırmızı item.
30 tane mavi.
<laughs> 30 tane var, evet.
<chuckles>
La sus yalancı, yalan söyleme.
Aksi olursa şaşıracağız.
İnşallah öyle bir şey gerçekleşmez.
Vallahi bilmiyorum ya. Bu kasalarda bir şey var ya. Ben de son bir 100 kasamda hiçbir şey açamadım açıkçası.
Abi ben o günün hesabının şansına güveniyorum açıkçası. Oyunlarda görüyorum çünkü.
Olabilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben daha bu hesapla hiç bıçak açmadım.
O İyi. Hadi ilkini açıyoruz.
Evet, açıyorum.
Hadi bakalım ilk bıçağını bu videoda.
Yine <chuckles> Cimri Ogi gitmiş en ucuz kasayı almış ya. İnanılmaz.
<laughs>
İnsan bir kroma kasası falan açar.
Abim demedi ki ben sponsor olayım videoya. Alın kasaları.
Abin işsiz.
He.
Abin işsiz bir insan. <chuckles> Dolayısıyla abin anca gelip böyle şey konuşabiliyor şu anda.
Mahvolmuş ya. Allah kahretsin ya. Ne hale gelmiş. Ne? Ne hale gelmiş baksana.
Hadi bakalım o zaman başlıyoruz ilk
Hadi.
Hadi bakalım.
kasamıza.
Bir tane kırmızı parayı çıkarıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Kesinlikle abi. Evet, ilk kasanın günü olmaz bu arada.
Öyle diye diye.
<laughs>
250. kasa. Artık günah Valve'ın boynuna.
Yazıklar olsun.
Oradan devam ediyoruz.
Var mı istediğiniz bir sıralama?
Yok abi. Yok abi. Mavi açacağımız için hiç endişelenmiyorum.
Bu arada AK'ye ben okeyim.
Allah Allah. <laughs>
Evet.
Oğlum AWP'ye okey değil misin?
AWP o da olur da yani AK daha hoş olur ya.
Hadi ya iki morun arasında.
Daha <chuckles>
<laughs> O 3'ün 5'ini açsana İzmirli olarak.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
3.
Evet. <laughs> O saymıyorum.
Sayı elle parmakla.
<laughs> Saymayı öğrendim az önce. Önümde hazır kağıt olmayınca onu da yapamadım.
Aynı zamanda eğitici de bir kanalımız var yani.
Yani. Bir daha sesli say da bari.
İşte bu.
Takip edebilsin insanlar 5'e.
Öf. Ben bunu kullanırım ya.
İşte İzmir deyince de hadi artık
O zaman bir daha Hatay'ın plakasını aç ya.
yine bir pompalı açtı.
Buradan İpek'e selam. Hatay'ın plakasını aç Ogi.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin.
Aynen.
Hadi bakalım. Sıra pembede.
Bu İpek'in şansına.
Evet.
Oo iyi iyi.
Güzel.
StatTrak mi? StatTrak.
StatTrak.
StatTrak bir de ya.
İyi kullanırım, yoktu.
Faktörü mi bu? Baksana be. Güzel gözüküyor çünkü.
Az aşınmış.
Az aşınmış.
Güzel güzel.
Az aşınmış. Okey. Güzel.
Bence güzel.
Kullanırım. Yoktu skin.
Yalnız plakalardan gidince güzel skinler açıyoruz, onu fark ettim.
O zaman
Bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Geliyor.
Hayır.
Ne abi?
Ama bunu saymam lazım.
Kaça kadar neyi sayıyorsun? Söyle de biz de bilelim.
9, 59.
O zaman bir sonrakine Bayburt'un plakasını aç.
Hadi.
<laughs> Şaşırtmıyor.
Tamam, StatTrak yine.
Evet.
59 nerenin de?
Abi Tekirdağ.
Tekirdağ. O zaman Bayburt'un aç abi.
O kaç oluyor abi?
69.
He.
<laughs> Çünkü hepimiz liseliyiz ve hala çük şakalarına gülüyoruz böyle.
<laughs>
Sayamıyor da bile.
2, 3, 4, 5, 6.
Hadi artık. Yoksa kahkaha atacağım.
<laughs>
Yalnız bundan güzel bir şey çıkarsa.
Kasalardan hiçbir şey gelmeyince bizim eğlence anlayışımız.
Yalnız abi en azından normal mavi açmıyoruz. StatTrak
Evet bak
Tabii.
açıyoruz.
sonuçta StatTrak.
Hadi bir tane pembe. Bak mavi, mor, pembe. Sıra pembede.
Ah lan. Bu kadar da kötü geçmesin ya. Görelim bir şeyler.
Görelim dediği de şimdi kırmızı.
Ay.
Ah geçti, gördüm.
Ay.
Kırmızı, pembe hepsini başta verdi ya.
Gördün mü Ogi?
Gördüm abi.
<laughs> Yanlış temennilerde bulunuyorsun. <laughs> Biraz ayrıntı var.
Orada ben hatıra kutuları görüyorum ha.
Onları depoya atmayı unutmuşum.
O zaman açacağız demek oluyor bu.
O zaman aa.
Yok.
Ben 3 tane açtım, hiçbir şey gelmedi ya.
Sen kendi kasalarını aldın mı peki hediyelerini?
İşte onları aldım, 3 tane açtım. 3 tane mi 4 tane mi ne geldi, hiçbir şey gelmedi.
Güzel eski bir skin bu da. Hadi artık Ogi.
Ay, yine kırmızıyla başladık.
Bak yine kırmızı. Pembeyi göstermedi. Pembe mi geliyor? Yok.
Mor geldi.
Biraz hissederek aç. Hissederek. Duygusuz açıyorsun.
Geldi. İzle.
Hadi bakalım.
Bak.
Bir tane kırmızı lan.
Aa, sen hissetme ya. Ogi birinci anahtarı seç.
Evet.
Seç birinci anahtarı. Sonuncu kasayı seç.
Geliyorsa bıçak benim.
Abi ben dünya üzerindeki bu totemlerin hepsini yapmış biri olarak söylüyorum.
<laughs> Gelmeyecek.
<laughs>
Umarım eğleniyorsunuzdur izlerken mavi item nasıl düşürülür. Açıkçası rehber videosu hazırlamayı düşünüyorum.
Mavi item nasıl alınır kutulardan diye.
Olmayınca olmuyor abi.
O zaman geliyorsa bıçak Berkant abinin.
Hayda, işsiz işsiz iyi gelir.
<laughs> Motive eder.
Vermem ki.
Uf, bütün pembeleri gösterdin ya.
Ay.
Arka arkaya geliyor bir de.
O zaman bir şöyle hızlı açım yapsak.
Her türlü totemi deniyor.
<laughs> Okey, bir daha muda kalkarak açarsan tamam.
Kanka o mümkün değil ya.
Gerçi sen koltuktan <laughs> kalkamıyorsun da olmaz.
<laughs> Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi?
Yani durduk yere ev sallanmasın.
Hadi lan son 3 tane de bir tane bir şey gelir ya.
Hadi artık ya hadi.
Bir kırmızı bütün parayı çıkarıyor. O hala umutlandırıyor beni.
Evet. 12 tane kasamız kaldı.
Kırmızı çıkarsa da AWP çıkacak bu arada da.
AB skinim de yok.
Hep aynı skinleri açıyorsun ya.
Hani oyunda sana atarım diyeceğim. Genelde ben senden istiyorum.
Oh, 4 tane falan mor.
Oh.
Allah.
Pembeler akıyor.
Evet, son 10 kasamız bakalım.
Hangi oyunu iade ettin? Hadi.
Ark Raider abi.
Hadi. Niye sevmedin mi?
Oynayacak arkadaşım yok.
Zor mu geldi? E bana niye söylemedin hiç?
Of.
Abi
İşsizim diye benimle oyunda mı oynamıyorsun lan?
Dünyada bir tek insana inanmıştım. O kadar çok inanmıştım ki bunda aldanmış olmak bende artık inanmak kudreti bırakmamıştı. Ama bir kere kırılmıştım. Hayatta en güvendiğim insana karşı duyduğum bu kırgınlık adeta bütün insanlara dağılmıştı.
o ara işteydin.
Oo, bana söylememiş bile.
E ya.
Yalan söyle abi.
Ne ya, doğrusu ne?
Abi benle oynamak istiyordu.
Dünya ettim.
<laughs> Ben oynamayacağım deyince <laughs> iade etti.
He.
Oynayacak arkadaşım yok dedi abi.
Allah'ım.
Abi Emo'nun gelmesine de bir ay var.
Ha bir de Emo'yu söyledi abi. Seni hiç işin içine katmadı bu arada. Ben şahit oldum yani.
Gerçekten yazıklar olsun.
Ama bak Emo ile konuşurken Emo dedi ki, Emo dedi ama Berkant abiye de söyleyin dedi. Beraber oynarız akarız dedi. Ben de dedim ki şimdi söylemeyelim. Almaya direkt heveslenir. Oynarız bir daha hevesi kalmaz dedim. Alınca söyleriz dedim.
Oha. Arkadaşlar ben bu çocuğa hastalanmış bakmışım.
<laughs>
Kalkmış beni hiç yoka saymış. İnsan gerçekten arkadaşını iyi seçmeli bu hayatta.
Az önce 85 dolarım battı.
Koynunda yılan besledin abi.
Vallahi. Abi hepsini mavi açacağını bilsem gelmezdim.
<laughs> Abi mor açtık bu arada. Yani.
Abi
Bir tane pembe yok ya.
senle çektiğimiz ilk videoda da 50, 100 tane kasa açtık, maviydi. İkinci videomuzda bıçağı vurdun. Demek ki ikinci video lazım.
Doğru.
Evet.
İkinci bir 75'i bakalım.
<laughs>
Ama onun için para lazım.
Abi. Oğlum bir de hep aynı skinleri açıyorsun lan.
Nasıl bir değilim de.
Bari farklı bir şeyler aç.
Ya bayağı StatTrak falan bir şeyler de geldi en azından.
<laughs> Kon, pompalı.
<laughs> Şuraya bakın. Bu ne oğlum?
<laughs> Bak bir farklı olarak UMP.
Hadi son kasa.
Son kasam.
Hadi.
Evet.
Başta güzel bir şey göstermedi diyecektim pembe.
O morlar. İnanılmaz. Benim çağrıldığım videoda hiçbir şey.
CS için. Evet yani.
Yani bu videoda ne öğretmiş olduk? Sakın <laughs> kasa açmayın.
Evet.
Kasa açmayın be.
CS için de kasa açılmaz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Yine böyle mavi açacağın zaman davet edersiniz.
O ayıp ediyorsun abi her zaman.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz abi. Ben ağlamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu çok kötü <laughs> bitiriyoruz.
Bırak. <laughs>
Arkadaşlarım mutlu.
Abi.
İçim kan ağlıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.